Dünya üzerinde insanların yaşamaları için elverişli olmayan, zor iklim şartlarına sahip coğrafyalar vardır. Bu yerlerden biri de çöllerdir. Çöl ikliminde gündüzleri aşırı sıcak, geceleri ise dondurucu soğuk hakimdir. Yağmurlar düzenli olmadığından aylar süren kuraklık görülür. Bu nedenle su ihtiyacı oldukça fazladır. Yıl boyunca ayrıca kum fırtınaları da hüküm sürer. Böylesine zorlu bir ortamda bir insanın yaşayabilmesi bile oldukça zorken, uçsuz bucaksız çölde bir yerden bir yere yürüyerek gidebilmesi ise neredeyse imkansızdır. Rabbimiz insanlara bir nimet olarak çöldeki en ağır şartlardan bile etkilenmeyen vücut yapısına sahip özel bir canlıyı, deveyi yaratmıştır. Develer içlerinde yağ depolayarak günlerce aç ve susuz kalabilmelerini sağlayan hörgüçlere sahiptirler. Bu canlılar bu sayede sırtlarında yüzlerce kilo ağırlık taşıyarak uzun süre yol kat edebilirler. Çöldeki gece gündüz farkından etkilenmeyen develer, iki kat kirpikleri sayesinde kum fırtınalarından da korunurlar. Bu özellikleriyle insanlar develerden çölde ulaşım ve taşıma amaçlı faydalanırlar. Kurak çöllerden ayrılıp hep birlikte kutup dairesine gidelim. Hava eksi altmış derece. Böylesine dondurucu bir soğukta bir yerden bir yere yürüyerek gitmek oldukça zordur. Oysa ki Alaska'da yaşayan husky köpeklerinin ayakları, Yüce Allah'ın damarlarında yaratmış olduğu eşsiz ısı değişim sistemi sayesinde bu soğuktan etkilenmez ve donmaz. Husky köpeklerinin bir diğer özelliği ise hafif olmalarından dolayı oldukça hızlı koşabilmeleridir.
Bu özellikleriyle husky köpekleri insanlar tarafından kızak çekmede kullanılır ve insanların soğuktan korunarak bir yerden bir yere hızlıca ulaşmalarını sağlarlar. Tıpkı husky köpekleri gibi bu zorlu ortamda insanlara faydalı olan bir diğer hayvan da ren geyiğidir. Ren geyikleri narin yapılarına rağmen oldukça güçlüdürler ve buzun üzerinde donmadan kolaylıkla hareket ederek insanların kızaklarını çekerler. Ancak şunu da hatırlatmakta fayda vardır ki, hayvanlardan sadece ulaşım ve yük taşımada faydalanmayız. Çok eski yıllardan beri insanlar geniş tarlaları büyükbaş hayvanların yardımıyla sürmüşler ve bu sayede ekin yetiştirebilmişlerdir. Halen de ülkemizde de dahil dünyanın pek çok yerinde bu hayvanlar tarımın en önemli unsurudur. Allah'ın yarattığı ve insanların faydasına verdiği bir başka canlı da atlardır. Atlar eski zamanlarda en önemli ulaşım aracı olarak kullanılmışlardır. Hızlı ve güçlü atlar sayesinde insanlar yürüyerek gitmeleri mümkün olmayan yerlere kısa zamanda ulaşmışlardır. Hatta ülkeler arasında yapılan savaşlarda da taraflar atları üstünde savaşmışlardır. Günümüzde de at arabaları halen bazı yerlerde ulaşım aracı olarak kullanılmaya devam etmektedir. Yüce Allah, atları insanlara nimet olarak yarattığını bir ayetinde şöyle bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlara binmeniz ve süs için atları, katırları ve merkepleri yarattı. Ve daha sizlerin bilmediğiniz neleri yaratmaktadır. Elbette ki bahsettiğimiz bu canlılar, doğada yaşayan ve evcil olmayan hayvanlardır. Ancak Rabbimiz dilemesiyle bu hayvanları insanların emrine vermiştir. Aksi takdirde insanların onlardan faydalanmaları mümkün olmazdı. Bizlere düşen Allah'ın bize verdiği bu nimetlerde Allah'ın üstün kudret ve merhametini fark etmek ve kendisine şükretmektir. Bir Kur'an ayetinde şöyle bildirilmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onların sırtlarına binip doğrulmanız, sonra doğrulduğunuz zaman Rabbinizin nimetini zikretmeniz ve bunlara bizim için boyun eğdiren Allah ne yücedir. Yoksa biz bunu kendi hizmetimize yanaştıramazdık demeniz için. bin dokuz yüzlü yılların başında teknolojinin ilerlemesiyle ulaşım alanında devrim niteliğinde önemli gelişmeler yaşandı. Zamanla bu yenilikler hayatımızın her alanında bizlere büyük bir kolaylık ve hız, dolayısıyla da konfor ve zaman kazandırdı.
Yüce Rabbimiz yarattığı mühendisleri, işçileri, fabrikaları vesile ederek türlü türlü araçlar var etmiş ve birer nimet olarak insanların hizmetine sunmuştur. Otomobiller günlük hayatta bir yerden başka bir yere ulaşmada en çok kullanılan araçlar haline gelmiştir. Günler, hatta haftalar sürecek mesafeler arabalarla sadece birkaç saatte kat edilebilmektedir. Biraz daha derin düşündüğümüzde arabaların hızlı olmalarının yanı sıra bizlere kolaylık sağlayan başka özellikleri olduğunu da fark edebiliriz. Örneğin arabanın üzerinde durduğu lastiklerin esnekliği sayesinde sarsıntı hissetmeyiz. Ayrıca uyarı sistemleri, havalandırma sistemleri, müzik sistemi ve konforlu koltukları sayesinde oldukça rahat bir şekilde seyahat edebiliriz. Şüphesiz arabaları mühendislerin zihinlerinin ya da üretim yapan fabrikaların ürünü zannetmek, Allah'ı tenzih ederiz, Allah'ın gücünü hakkıyla takdir edememek olur. Mühendisler ve fabrikalar vesile olarak yaratılmışlardır. Hatta sadece onların varlığı da arabaların var olması için yeterli değildir. Otomobil imal edilirken kullanılan malzemelerin tamamı insanların onları işleyebileceği fiziksel ve kimyasal özelliklerde yaratılmıştır. Hızlı tren, metro, tramvay da günlük hayatta şehir içi ya da şehirler arası toplu ulaşımı kolaylaştıran ulaşım araçlarıdır. Özellikle yer altına inşa edilen metrolar sayesinde şehir içinde bir yerden bir yere sadece dakikalar içinde seyahat etmek mümkündür. Rabbimizin binek olarak bizlere sunduğu bir diğer nimetse uçaklardır. Arabalarla bile ulaşamayacağımız uzaklıktaki yerlere, hatta başka kıtalara uçakla birkaç saatte ulaşmak mümkündür. Şüphesiz ki tonlarca ağırlıktaki uçakların havada asılı şekilde gitmesi oldukça hayret vericidir. Uçak mühendislerine uçağın üretilmesi için gerekli bilgileri ilham eden, uçağın gökyüzünde kolaylıkla yol alması için gerekli fizik kanunlarını yaratan, sonsuz ilim sahibi olan Yüce Rabbimizdir. Gemilerse uluslararası taşımacılıkta en çok kullanılan ulaşım aracıdır.
Tonlarca ağırlık taşıyabilen gemilerin denizde kolaylıkla ilerleyebilmesi oldukça şaşırtıcıdır. Elbette gemileri suyun üzerinde tutan Yüce Allah'tır. Rabbimiz bir Kur'an ayetinde gemilerin kendi izniyle denizde yüzdüğünü şöyle bildirmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ve onun emriyle gemileri denizde yüzmeleri için size emre amade kılandır. Gemilerden taşımacılığın yanı sıra turizm alanında da faydalanılır. Seyahat gemilerinin içlerinde ihtiyaç duyulan her türlü konfor mevcuttur. Bu özellikleriyle gemileri adeta yüzen lüks otellere benzetmek mümkündür. Yüce Allah, Kur'an'da gemilere dikkat çekerek insanların üzerinde düşünmeleri gereken bir ayet olduğunu bildirmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onların soylarını dolu gemilerde taşımamız da kendileri için bir ayettir. Ve onlar için binmekte oldukları bunun benzeri nice şeyleri yaratmamız da. Ulaşımda kullandığımız araçları daha geniş düşündüğümüzde, yüksek binalarda, gökdelenlerde, alışveriş merkezlerinde kullanılan asansör ve yürüyen merdivenlerinde ne kadar büyük bir nimet olduklarını fark edebiliriz. İnsan bedeni oldukça acizdir ve çok yüksek katlı bir binanın en üst katına yürüyerek çıkmak bir insan için neredeyse imkansızdır. Ancak sonsuz merhamet sahibi Rabbimizin ilhamıyla sadece birkaç dakika içinde yerden metrelerce yükseklikte katlara hiç yorulmadan ulaşabiliriz. Ulaşımda ve taşımada kullandığımız araçlardan bir tanesinin bile var olmaması durumunda hayatımızın ne kadar zorlaşacağını tahmin etmek güç değildir. Bir ayette şöyle bildirilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Akşamları getirir, sabahları götürürken onlarda sizin için bir güzellik vardır. Kendisine ulaşmadan canlarınızın yarısının telef olacağı şehirlere onlar ağırlıklarınızı taşımaktadırlar. Şüphesiz sizin Rabbiniz şefkatli ve merhametlidir. Kısacası buraya kadar bahsettiğimiz hayatımızı kolaylaştıran tüm bu nimetleri yaratan üstün kudret ve merhamet sahibi olan Yüce Allah'tır. Ve bunların karşılığında bizden beklenen üstün kudret ve merhameti fark edip bu nimetlerden her faydalandığımızda kendisine şükretmektir.